Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu WhatsApp. WhatsApp uygulamasına yeni bir özellik geldi ve bu özellik sayesinde artık profilimize Instagram adresimizin linkini koyabiliyoruz. Ve bu link sayesinde kişilerimiz Instagram adresimizin linkine tıklayarak bizleri Instagram'dan takip edebiliyorlar. Peki profilimize Instagram adresimizi nasıl ekliyoruz? Hemen görelim.
Ekran gizlensin mi? Tamam. Düğme.
Ekranımı gizliyorum. Çünkü ben telefonumu, e, pardon, telefonumda video çekerken telefonumun ekranı görünüyormuş. Ama benim görüntüm olmuyor. Telefonumun ekranının görünmesini istemiyorum. Ee, profile bağlantı ekleme bölümüne geldiğimde ekranı yeniden açacağım.
Poco baş. Uy, not, WhatsApp.
Şimdi WhatsApp'a girelim.
WhatsApp. Tek çatıya. Düğme İlker.
Şimdi
Diğer se
diğer seçeneklere basıyorum.
Pop-up pencere üstte.
Ayarlar diyorum.
Ayarlar. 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 Başlık.
Ayarlardan
Ara. C. Q. Hesap. Hesap. Gizlilik.
size giriyorum.
Siz. Profil. Profil. Başlık. Pro, fotoğrafı düzenle. Düğme. Ad. Bilal Aydın. Hakkında. Kurt kışı geçirir. Ama yedi ayaza unutmaz. Telefon. Art. Bağlantılar. Bağlantı ekleyin.
Bağlantı ekleyin diyor. Basıyoruz.
WhatsApp. Bağlantılar. Başlık.
Evet.
WhatsApp profilinize bağlantılar ekleyerek kişilerinizin diğer profillerinizi kolayca ziyaret etmesini sağlayabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi. Ee, açıklaması bu şekilde.
Instagram.
Instagram.
Ekle. Düğme.
Ekle diyoruz.
WhatsApp. Türkçe. Türkiye.
Buraya kullanıcı adını yazıyoruz.
Shift. Büyük B. I. L. A. A. L. L. S. Tırnak. Altı çizili. H. A. Y. Y. D. I. I. N. N. S. B. üç. dört. Instagram bağlantısı eklediğinizde Instagram profiliniz ve WhatsApp profiliniz de gösterilir. Daha fazla bilgi.
Hı.
Cloud.
Evet.
Daha fazla bilgi. Kaydet. Düğme. Kaydı durdur. Düğme. WhatsApp.
İşte bu şekilde.
Ayarlar.
Ee, bağlantıları kimin görüp kimin göremeyeceğini de özelleştirebiliyorsunuz. Onu da gizlilik bölümünden düzenliyorsunuz.
Listeler. Avatar. Sohbetler.
Hemen gizlilik bölümüne girerek e, kişiselleştirelim.
Gizlilik. Gizlilik. Kişi. Son görülme. Prof. Hak. Bağlan. Dur. Bağlantılar. Herkes. Düğme. Hak. Bağlantılar. Başlık. Profilimdeki bağlantıları kimler görebilir? Başlık. Seçili. Seçili değil. Kişilerim. Seçili değil. Şunlar hariç kişilerim. Seçili değil. Hiç kimse. Kaydı durdur.
Evet, böyle.
What. What.
Telegram. Te, Tele, Google Play, Play, YouTube, Telegram, toplam RAM, S- kamera,
Siz bu özellik hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu arada e, bağlantılar bölümüne girdiğimde ekranımı açacağım demiştim ama açmayı unuttum arkadaşlar. Af buyurun lütfen. Neyse, tekrardan şöyle bir girelim. Bir daha göstereyim.
ekran, Poco başla, no,
Ama bu sefer görüntüyü açacağım.
WhatsApp, diğer seç, ayarla, A, I, A, Q R kod, P, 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 A, B, K, bağla, bağlantı ekleyin, yük, WhatsApp, bağlantıları, ekle, düğme, WhatsApp, ıms, daha fazla kaydet, düğme,
Bakın. Buraya giriyorsunuz.
Q, G, E, klavye gizliliği, kaydet, da, geri, bağlan, WhatsApp, geri, prof, geri, A, geri, S, So, bil, D, S, liste, avatar, gizli, hesap, gizlilik, giz,
Gizlilik bölümünden de kişiselleştirebiliyoruz.
S, durum, bağ, hak, p, h, bağ, h, ba, p, s, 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 s,
Bakın. Gördünüz mü?
What, What, YouTube, kilit, so, ekran gizlensin mi? Ta, po, kaydı durdur.
İşte bu şekilde. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, ee, yorum yazmayı unutmayın. Dediğim gibi siz bu özellik hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce böyle bir şeyin eklenmesi güzel oldu mu? Yoksa olmadı mı? Yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz. Sizleri seviyorum.